Onu böyle tasavvur ediyorum. Allah Azze ve Celle'nin rahmeti elbette ki kuluna dönük baştan açık bir çek olarak sunulmuş bir şeydir. Hem Rahman hem Rahim olarak, yani hem dünyayı kapsayan hem de dünyadan ahirete uzayan. Dünyada zaten içindeyiz bu rahmetin, yüzüyoruz ve Cenab-ı Hak bunu bize tattırmış bulunuyor. Bu dünyadaki rahmetini umumi, kullen numiddu haulâi ve haulâi min atâi rabbik. Biz Rabbinin atasını bu dünyada herkese yaygın yaşatıyoruz. Ama Rahim olan yanı Allah Azze ve Celle'nin bu feseaktubuha lillezîne yettekûn dedi. Dünyadaki yaygın dedik. Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Her şeye kaplamış. Bakmışsın kafirini, müminini, bu dünyada Cenab-ı Hak rahmetini herkese yaşatıyor. Ama ahirete bakan yüzüyle onu feseaktubuha, onu yazacağım dedi, kayıtlı hale getirdi. Lillezîne yettekûne, muttakiler için. Yani Allah Azze ve Celle'ye karşı saygılı yaşamış, iradi davranışıyla Cenab-ı Hakk'ın katında itibar kazanmış. Allah'ı severek ve sayarak yaşamış kimseler. Bunlar özel bir rahmet statüsünde, sonsuz bir gelecekte Rahim olarak Cenab-ı Hak. Bu şeye benziyor. Dünyada böyle bazı kulüpler oluyor veya bazı böyle standart işlemlerin olduğu veya kart veriyor. Genel herkese ilk baştan default kart veriliyor ama siz sonra ilişki biçiminizi daha özel kılıp e, o firmayla veya o kulüple her neyse bu sefer sizi yükseltiyor, gümüşe yükseltiyor, bronza yükseltiyor. Sonra sizi altın üyeliğe yükseltiyor. Çok daha özel bir ilişki içerisinde önünüze farklı fırsatlar ve imkanlar açıyor. İşte bu dünyada Cenab-ı Hakk'ın böyle yaygın default, herkese yaşattığı türden rahmetinin içerisindeyiz. Havasını soluyoruz, yemeklerini, yiyeceklerini, bitkilerini yiyoruz. Bu bir örnek önden. Daha önce de çok defa söylemişiz, demo örnek ama kısıtları var. Fakat bu bile bir rahmetin eseri. Satın alınmış, önden bedeli ödenmiş bir şey değil. Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle yaşıyoruz bunu. Ama Rahim dediğimiz özel rahmetine, ki o böyle kısıtlı ve süreli değil, kısıtsız ve süresiz. Ahirette Cenab-ı Hakk'ın müminlere vaat ettiği, iyi kullarına yazdığını, muttakilere özel kıldığını söylediği bir rahmeti. Dolayısıyla hâlihazırdaki yolculuğumuz eğer doğru ilerlerse Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden yine Cenab-ı Hakk'ın rahmetine doğru yol alıyor. Dünyada yaşattığı rahmetini, yani Allah'ın makro anlamdaki planına bakacak olursak, dünyada kullarına bir rahmet yaşatıyor.
Belli bir çerçevede sınırlı ve onları o rahmetinden sonsuz gelecekteki rahmetine davet ediyor. Eğer işler yolunda giderse, kullar bu sürece tabi olurlarsa